İmam Buhari'nin gerçek ismi Muhammed bin İsmail'dir. Buharalı tarihçi Muhammed bin Ahmed Guncaru Buhara Tarihi kitabında şunu rivayet etmiştir. Muhammed bin İsmail, İmam Buhari, küçük yaşta ondan görme hissi gitmişti, kör olmuştu. Annesi Hazreti İbrahim Halil'i rüyasında gördü. Hazreti İbrahim annesine şunu dedi: Allah çok dua ettiğinden ötürü çocuğuna görme hissini geri verdi. Muhammed İmam Buhari sabah uyandığında Allah ona görme hissini geri vermişti.